Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammed. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Sözlerin en güzeli Allahu Teala'nın kitabı olan Kur'an-ı Kerim, yolların da en güzeli Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yoludur. Ahmet bin Hanbel'in müsnedini okuyoruz Rabbimizin izniyle. Allah'a hamd ederiz. Ve Müsned'de Abdullah İbni Abbas'a ait onun rivayet ettiği hadislerle birlikteyiz. İbni Abbas'a içkinin satılmasının hükmünü sorduğumda şöyle dedi. Soran Abdurrahman bin Ve'ale. Kime soruyor? Abdullah İbni Abbas'a. Kim soruyor? Abdurrahman bin Ve'ale. Soru içkinin satılmasının hükmü. İbn Abbas şöyle dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Sakif veya Devs kabilesinden bir arkadaşı vardı. Mekke'nin fethedildiği yıl Mekke'de onunla karşılaşınca adam ona hediye olarak bir tulum içki vermek istedi. Bir içki tulumunu hediye olarak Peygamberimize vermek istedi. Bu Peygamber Efendimizin eski dostu. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, ey filanın babası, Allah'ın bunu haram kıldığını bilmiyor musun buyurunca adam kölesine döndü ve bu tulumu götürüp sat dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, ey filanın babası, ona ne emrettin, kölene ne söyledin diye sorunca adam, ona satmasını söyledim dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, içmesini haram kılan satılmasını da haram kıldı buyurdu. Ardından ona emretti de içki tulumu bathada döküldü. İçmesini haram kılan satılmasını da haram kıldı buyurdu Efendimiz. Dolayısıyla içkiyle ilgili bütün eylemler bu şekilde değerlendirilecektir. Yani ona katkıda bulunan tüm ameller, hareketler de haramdır. Haramı satmak, almak, taşımak da haram oluyor. İçmenin haram olduğu gibi. Ahmet bin Hanbel'in müsnedi ve 2042. rivayet Abdullah İbni Abbas'ın şöyle dediği rivayet edilmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem her Ramazan ayında Cebrail'e Kur'an okurdu. Cebrail aleyhissalatü vesselama Kur'an okurdu.
Cebrail'e Kur'an'ı arz ettiği gecenin sabahında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem esen rüzgardan bile daha cömert olurdu ve kendisinden ne istense verirdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefatından önceki Ramazan ayında Kur'an'ı Cebrail'e iki defa okudu. Böylece Kur'an-ı Kerim'in sırası da ayetlerinin yeri de tespit edilmiş oldu. Bize bu rivayetten ne var? Başkaca bilgilerin dışında şu olabilir. Kur'an'ı okuyan bizlerde nasıl bir ahlak oluşuyor? Allah'ın kelamı yüreğimize indiğinde bize Cebrail indirircesine, biz ona okurcasına kitapla birlikte olduğumuzda Rabbimizin kelamını bu şekilde sevgiyle, coşkuyla ama anlayarak, ama hayatımıza geçirme kastıyla, ama kulluk niyetiyle okuduğumuzda bizim de hayatımıza böyle bir bereket ve ruhumuza böyle bir kerem, böyle bir cömertlik yansıyacak Allah'ın izniyle. Çünkü Allah'ın kelamı bize verilen en büyük ikramdır. Bu ikramı tadan birisinin başkalarına ikram etmemesi olmaz. Hem madden hem manen sürekli bir ikramla karşı karşıya olacağız ve bunu tattıracağız civarımızdakilere. Yani kitabı okuyan bir yüz dönecek ve hanımına sert bir yüzle bakacak. Kur'an'ı okuyup anlayan bir hanım kocasına dönecek de asık suratlı olacak ve arsız, itici laflar söyleyecek. Kur'an'ı okuyup anlayan bir öğrenci, bir talebe, bir bu ilmin yolcusu ana babasına hoyrat olacak. Böyle ana babalar çocuklarına şefkatsiz davranacak. İnsanlar kitapla birlikte olacak ama ekonomik hayatlarında zalim olacaklar. Kansız davranacaklar. Kol bükecek, cepleri olacaklar, semirecekler, sömürecekler. Düşünülebilir mi? Kitabın bize vereceği bir keramet olması lazım. Bize vereceği bir cömertlik olması lazım. Bize vereceği bir ahlak olması lazım. Öyleyse Kur'an'ı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin okuduğu gibi okumaya gayret edeceğiz. Onun anladığı ve yaşadığı gibi inşallah. 2043. rivayet de şöyle. İbn Abbas aktarıyor bize. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Cebrail aleyhisselama neden bize daha fazla ziyaret etmiyorsun diye nazlanınca, sorunca Cebrail aleyhisselam Meryem suresinin 64. ayet-i kerimesini okudu. Yani onunla cevap verdi. Biz ancak Rabbinin emri ile ineriz. Önümüzde, arkamızda ve bunlar arasında olan her şey ona aittir. Senin Rabbin unutkan değildir. Meryem 64. ayet-i kerimeyle cevap verdi. Yani biz de inmek isteriz. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ve Cebrail Aleyhisselam dost. Ve onlar birbirlerini seviyorlar. Cebrail Aleyhisselam'ı görmeden Muhammed Aleyhisselam duramıyor ve onun ziyaretini sık olmasını arzu ediyor. Ama izin veren Allah ne zaman isterse o zaman inecek. Görev verilir Allahu Teala'dan ve Cebrail Aleyhisselam bunu uygular. Hoş bir ifade ve Rabbimiz kelamına bunu koydu. Bilelim ki bu dinin sahibi Allah'tır. Evet, Cebrail Aleyhisselam indirmektedir. Muhammed Aleyhisselam'a inmektedir. Ama sahibimiz Allahu Teala'dır. 2045. rivayet ise şöyle. Abdullah İbni Abbas'ın şöyle dediği rivayet edilmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çoğu zaman sabah namazının birinci rekatinde Bakara suresi 136'yı, ikinci rekatinde ise Ali İmran 52'yi okurdu. Elhamdülillah biz bu rivayeti geçen dersimizde okuduk ama ayet-i kerimeleri bir daha söyleyeyim. Yani güne nasıl başlayacağız? Hangi imanla başlayacağız? Bu bilgiyi verdiği için oldukça önemli. Bakara 136 şu ayet-i kerime: biz Allah'a, bize indirilene, Kur'an'a, İbrahim, İsmail, İshak, Yakup ve Yakup oğullarına indirilene, Musa ve İsa'ya verilen Tevrat'a, İncil'e ve bütün diğer peygamberlere, Rablerinden verilene iman ettik. Onlardan hiçbirini diğerinden ayırt etmeyiz ve biz ona teslim olmuş kimseleriz. Bu birinci rekat 136 Bakara. İkinci rekatte ise İsa aleyhisselam onların inkarlarını sezince Allah yolunda yardımcılarım kim dedi. Havariler de biziz Allah yolunun yardımcıları. Allah'a iman ettik, şahit ol, biz Müslümanlarız dediler. Ve böyle bir imanla sabah biz de okuyacağız, hayata başlayacağız inşallah. 2046 rivayet de şöyle. Osman bin Hakim'in şöyle dediği rivayet edilmiştir. Said bin Cübeyr'e Recep ayında oruç tutmayı sordum. Bu konuda ne dersin deyince şöyle dedi. İbn Abbas bize şöyle aktardı. Bazen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem oruca başladı mı bütün ayı oruçlu geçirecek diye düşünürdük. Yani o kadar çok tutardı. Bazen de oruca öyle ara verirdi ki bu ay artık hiç oruç tutmayacak diye düşünürdük. Yani bu Recep için de böyle, diğer aylar için de böyle demek istedi Said bu soruya.
2047. rivayet de şöyle. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sürmelerinizin en üstünü ismit denilen sürmedir. O gözleri temizler ve kirpikleri besler. İslam toplumundan bir bilgi, sürme, gözlere sürme çekiliyor ve en üstünü ismit denilen sürme ve sürmenin gözleri temizlediği, kirpikleri de beslediği ifade ediliyor. 2048. rivayet şöyle. Said bin Cübeyr, İbn Abbas'ın bir talebesi, ondan hadisler bize aktarıyor. İbn Abbas benimle karşılaşınca evlendin mi Said diye sordu. Hayır dediğimde evlen karşılığını verdi. Daha sonra benimle bir daha karşılaştığında yine evlendin mi diye sordu. Ben hayır deyince evlen. Çünkü bu ümmetin en hayırlısı hanımları çok olandır karşılığını verdi. Şimdi sahabe-i kiramın böyle bir derdini görüyoruz. Bu derdin kaynağı, dert kelimesini hani meseleyi kafaya takmak anlamında kullandım. Nur suresi ayeti kerimesi var. وَاَنْكِحُ الْاَيَامَ مِنْكُمْ diye başlayan ayeti kerime, içinizden evliliğe ihtiyaçlı olan, evlilik ihtiyacında bulunan kimseleri, hatta kölelerinizden, cariyelerinizden saliha olanları evlendirin ayeti kerimesi gereğince, çünkü bu toplumsal bir tövbe anlamına da gelecektir. Zinadan ve fuhşiyattan uzak bir hayatın kurulması için en önemli amel nikahlı hayatların inşa edilmesidir. Nikahsız hiç kimse kalmayacak, ihtiyardan gençten ve herkes böyle evlendiğinde günaha düşme ihtimali çok azalacak. Kadınlar güzelce örtülmüşler, erkekler güzelce örtülmüşler ve gözlerini harama bakmaktan iki tarafta korumuş ve kadınlıklar ve erkeklikler sivriltilmiyor, ön plana çıkartılmıyor bir hayat yaşanılmış. Sonra herkes nikahlı, bütün ihtiyaçlar karşılanacak güzel evlilikleri var. Eğer evlilik gitmiyorsa, mutsuzluk varsa kolay boşanmanın yolu da edepli bir şekilde ayarlanmış ki böylece boşanan bir hanıma da, boşanan bir erkeğe de Allah yeni evlilikler sürdürebilecek imkanlar tanımış. Külfetsiz nikahlar özendirilmiş ve böylece evlilikler kolay, evliliği sürdürmek kolay, olmadığında güzelce ayrılık da, kardeşçe ayrılık da kolay bir nikahlı hayat İslam toplumunun hayatı. Batıl toplumlarda ise Allahu Teala'nın bütün helalleri zorlaştırılmış, haramlar ise kolaylaştırılmıştır. Şeytan böyle egemen olur onlara. Zina kolaylaşmıştır. İnsanlar istedikleri her yerde Allah korusun nikah dışı ilişkiye girerler. Evliler, bekarlar, hatta öyle azgarlar ve saparlar ki hayvanlara, erkekler erkeklere, kadınlar kadınlara doğru da yönelir. Ve böyle bir sapkınlık ortamında ne aile kalır, ne mal ve ne de can emniyeti kalır. Dünyalar kararır, huzursuzluk vardır, sükunet bulunmaz o toplumda gibi.
Şimdi müminler birbirine bunu tavsiye edecekler. Her ne kadar içinde yaşadığımız dünya modern zamanlarda evlilik zorlaştırıldı ve yaşları da insanların geç şekilde evlenmeye başladılar. Zina kolaylaştırılmış durumda ve insanlar aile olmaktan, hatta çocuk sahibi olmaktan çekinir oldular. Ekonomik kaygılar var, toplumsal yıkımlar var, nişandan dönüşler, nikahtan dönüşler, ağır veballer, saldırılar, kayıplar, travmalar var. Böylesi imanın ve insafın ve merhametin azaldığı bir dünyada yaşıyoruz. Evet, çünkü vahiy yok. Çünkü Allah'ın zikri yok. Eğer Allah zikredilirse, vahiy gündem olursa yüreklere merhamet inecek ve bu da hayatı etkileyecek Allah'ın izniyle. İşte bu hadis-i şerifte de bu var. Yani evlendin mi diye dertleniyor. Biz de bugün bunu teşvik etmeye çalışacağız her şeye rağmen soracağız. Özellikle evli olanlar, yani hayatlarında bu tadı tadanlar, bu kolaylığı bulanlar, bu şekilde doyanlar açlara diyecekler ki evlendin mi? Çünkü komşusu açken tok yatan bizden değildir. Evlendiyse kişi diğerlerine soracak, ilgilenecek. Bu sadece teşvik etmek amacıyla değil, yani ona maddi manevi destek olmak da gerekecek. Evlendin mi sorusuna hayır dese de bir daha soracağız, bir daha soracağız. Çünkü bu ümmetin en hayırlısı hanımları çok olandır, evliliği bol olandır diyeceğiz. Bugün bu hanımları çok olma bölümünü konuşma imkanım yok ama hiç olmazsa evliliği gündemimize çok almayı konuşma imkanım olduğu kadar konuşabildim Allah'ın izniyle. Ahmet bin Hanbel'in müsnedini okuyorum. 2052. rivayet şöyle. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki Kadir gecesini Ramazan ayının son 10 gününden geriye kalan 9. 21. 5. 25. ve 7. yani 23. gecelerde arayın diye ifade edilmiş elimdeki tercümede. Ben de öyle okudum sizlere. Kadir gecesini bu son dönemde, bu günlerde, bu gecelerde arayacağız. Kadir, vahyin bize geldiği her gecedir. Vahiy ile Allah'ın kelamıyla karşı karşıya olduğumuz, onun bizim yüreğimize, zihnimize indiği gecelerimiz kadri kıymetimizin arttığı gecelerdir. Bununla beraber Müslüman bazı demlerde, bazı zamanlarda bunu daha da sıkılaştırır. İşte Ramazan Kur'an ayıdır. Bütün aylarda biz Kur'an'la birlikteyiz. Gece ve gündüzümüzde vahiy ile birlikte olma çabasındayız. Ama Ramazan geceleri Cebrail Aleyhisselam'la Muhammed Aleyhisselam'ın karşılıklı Kur'an okuyuşu gibi biz de bu okuyuşumuzu çoğaltacağız. Anlayışımızı çoğaltacağız. Ve özellikle bu son 10 günde işi biraz daha sıkılaştırıyoruz ki bir bayram olsun dünyamız ve ahiretimiz. Özellikle bu gecelerde, yani 9. 5. 7. gibi gecelerde arayışımızı çoğaltacağız. Efendimizin bize tavsiyesi bu çünkü.
2053 Abdullah İbni Abbas şöyle aktardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hiçbir kavimle onları İslam'a davet etmeden önce savaşmamıştır. Yani illaki derdimiz insanların Müslüman olması. Savaş toplumuyuz, evet, cihadı alnımızın ortasına koyduk diyoruz. Bizim dinimizin direği budur, çatı budur. Bununla hayatımızı yaşayacağız, kulluğumuzu ortaya koyacağız. Ancak biz insanlardan bir kişinin bile imanıyla bütün dünyayı değiştirecek kadar Müslüman oluşa önem veren bir yapıdayız. Bu bakımdan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem insanları önce İslam'a davet etti. Her seferinde hem de güzelce, en güzel cümlelerle, daha sonra savaş tercih edildi. Olmadığında bu yola gidildi diyor Abdullah İbni Abbas Efendimiz de. 2054. rivayeti de okuyayım mı? Evet, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bayram namazlarına kızlarının ve hanımlarının da katılmasını emrederdi. Yani ümmetin kızları da, Müslümanların hanımları da bayram namazlarında oldular. Çünkü Peygamber Efendimiz mescitlerde değil, bayram namazını kılındığı alanda bayram namazını kılıyordu. Bunu da böyle bilmiş olalım inşallah. 2057. rivayet şöyle. Ramazan ayında yolculukta oruç tutan da tutmayan da kınanamaz. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yolculukta bazen oruç tutmuş, bazen de tutmamıştır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yolculukta oruç tutan da tutmayan da kınanamaz. Çünkü Efendimiz yolculukta bazen oruç tutmuş, bazen de tutmamıştır. Yolculuk, namazların kısaltılması bize bir ikram. Oruç konusundaki bu imkan da yine bir ikramdır. Tutabilme imkanı olan tutar, tutma imkanı bulamayan tutmaz. Ne tutan kınanır ne de tutmayan kınanır. Bu ikisini de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yapmıştır çünkü. Ahmet bin Hanbel'in müsnedinde Abdullah İbni Abbas'ın rivayet ettiği hadislerle birlikteyiz. 2060. rivayet de şöyle. Diyor ki İbn Abbas Efendimiz, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize güzelce abdest almamızı emrederdi. Yani Efendimiz abdestimizi güzelce almamızı bize emreder, dikkatli olmamızı isterdi. Abdest kulluktur, temizliktir. Kulluğun başlangıcı böyle olacaktır. Müslüman buna da özen gösterecek. Sırasına, yıkanacak azalarının güzelce yıkanmasına, israf etmeksizin suyu düzgünce kullanmasına da Müslüman dikkat edecek. Bunu bir daha kendi nefsime ve siz kardeşlerime hatırlatmış olayım bu hadis gereğince. 2061. rivayet, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kilim üzerinde namaz kıldı. Yani bir seccade ifadesi bulabileceğiz belki burada. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yere serilen bir kilim üzerinde namaz kıldı.
Ahmet bin Hanbel'in müsnedinde 2066. rivayet şöyle. Abdullah İbni Abbas Efendimiz bize aktarıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem A'la suresini okuduğunda Subhane Rabbiyel A'la derdi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Sebbihisme Rabbikel A'la suresini okuduğunda, bu ayeti kıraat ettiğinde Subhane Rabbiyel A'la derdi. Çünkü bu ayet-i kerimede bir emir var. Allahu Teala Rabbin adını, yüce adını tesbih et diye emrediyor. Tesbih biliyorsunuz Allahu Teala'yı noksan sıfatlardan uzak, kitapta bize kendisini tanıttığı gibi tanımak demektir. Tesbih Allahu Teala'yı bütün benliğimizle anmak ve onun emrine uymak demektir. Dilimizde o olacak. Müslüman özellikle Allahu Teala'nın emrettiği şekilde bir hayat yaşar. Bunu Peygamberimiz bize böyle öğretiyor. Rabbin yüce olan adını an deyince Efendimiz de öyle yapıyor. Subhane Rabbiyel A'la. Yüce olan Rabbimi tesbih ederim diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de. Biz de öyle yapıyoruz. Bu ayetlerin gereğince bir hayatı yaşamamız gerektiğini de anlamış oluyoruz. Allah bizi bir yöne yönlendiriyor. O yönde durmaya gayret ediyoruz. 2069. rivayet, bilgisi olmadığı halde Kur'an hakkında görüş bildiren kimse cehennem ateşindeki yerine hazırlansın. Ya Rabbi sen bizi koru. Allahu Teala'nın kitabı Rabbimizin elçisi tarafından bize aktarıldı ve Rabbimizin kelamı ağır bir söz, sorumluluk yükleyen bir sözdür. Bunu insanların kendi kafalarına göre yorumlaması, kendi ideolojilerine göre, kendi felsefelerine göre yorumlamaları bilmeksizin, bilgisizce yorumlamaları caiz olmaz. Ve bu onları hakikate değil, bilakis Allah korusun başka taraflara, sapkınlığa doğru götürür. Zihninde kendi önceki imanı, ideolojisi, hevesi, felsefesi var ve kitabı kendi mantığına göre bir yerlere koyuyor. Allah'ın ayetlerinden kendine bir takım başka yollar çıkartıyor kimileri. Böylesi yapanlar cehennemdeki yerine hazırlanacaklar. Allah'ın ayetlerini eğriltecekler, büyültecekler, anlamlarını bozacaklar, bütünlüğünden uzak anlamaya çalışacaklar. Peki biz ne yapacağız? Bu korkuyla Kur'an okumayacak mıyız? Rabbim korusun, şöyle yapacağız Allah'ın izniyle. Rabbimizin kelamının önünde duracağız ve iman edeceğiz. Diyeceğiz ki ya Rabbi bu senin kitabındır. Ve bu kitabını anlamak, kavramak, gereğince bir hayat yaşamak istiyorum ya Rab. Zihnimi aç, kalbimi aç, beni doğrult Allah'ım, doğru yaşayayım, kul olayım sana, cenneti bulayım diyeceğiz. Bu duayla ve şeytanın şerrinden Allah'a sığınarak Euzu billahi mineşşeytanirracim, onun tüm ihvasından, vesvesesinden, yanlış yönlendirmelerinden Rabbimize sığınarak Rabbimizin kelamın önünde onu anlamaya çalışacağız. Sonra bunu sadece kendimiz yapmayacağız. Bunu evvelki alimlerimizin huzurunda onların hocalığıyla yapacağız. İbn Abbaslar, Said bin Cübeyrler, Tavuslar, yani Taberiler, yani İbn Kesirler, yani tüm Kur'an ehliyle birlikte olacağız. Onların huzurunda yeniden yeniden bu bilgimizi doğrultmaya, doğru anlamaya gayret edeceğiz. Ve kesinlikle içinde yaşadığımız reel dünyanın olaylarına bir destek, bir dayanak olarak bu ayetleri kullanmayacağız. Yani temizlik imandandır, öyleyse falan deterjanı kullanın gibi bir anlam kaydırmasına gitmeyeceğiz. Sistemin, içinde yaşanılan dünya sisteminin bir takım konularının destekçisi olmayacak bu ayetler. O zaman bu dini Yahudileştirmiş oluruz. Hakkında bilgimiz olmadan konuşmuş oluruz. Çok bilsek bile. Yani tefsir üzerinde insanlar bir takım şeyler yapmış olsalar bile, Kur'an'ın anlamı üzerinde nice çalışmalar, tezler yapmış olsalar bile bu bilgisizce bir yorumlamadır. Çünkü iman üzere değil, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın istediği hayat üzere değil, kendi felsefeleri, kendi ideolojileri üzerinden bir anlamlandırma çabasıdır. Allah korusun bu cehennemlik bir tavır olacaktır anlayabildiğimiz. 2070. rivayet şöyle. Ahmet bin Hanbel'in müsnedi, İbn Abbas'ın şöyle dediği rivayet edilmiştir. Bakara suresi 284. ayet nazil olunca, yani göklerdeki her şey, yerdeki her şey Allah'ındır. İçinizdekini açığa vursanız da gizleseniz de Allah sizi onunla sorguya çeker de dilediğini bağışlar, dilediğine azap eder. Allah'ın gücü her şeye hakkıyla yeter ayeti kerimesi inince sahabenin kalplerine öyle bir duygu yerleşti ki benzeri bir duygu daha önce hiç olmamıştı, yerleşmemişti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onlara işittik, itaat ettik, teslim olduk deyin buyurdu. Allah da onların kalplerine imanı yerleştirdi. Böyle dediler. Ardından Allahu Teala peygamber Rabbinden kendisine indirilene iman etti. Müminler de iman ettiler. Her biri Allah'a, meleklerine, kitaplarına ve peygamberlerine iman ettiler ve şöyle dediler. Onun peygamberlerinden hiçbirini diğerinden ayırt etmeyiz. Ve yine şöyle dediler. İşittik ve itaat ettik. Ey Rabbimiz, senden bağışlanma dileriz. Sonunda dönüş yalnız sanadır. Allah bir kimseye ancak gücünün yettiği şeyle yükümlü kılar. Onun kazandığı iyilik kendi yararına, kötülük de kendi zararınadır.
Şöyle diyerek de dua ediniz. Ey Rabbimiz, unutur ya da yanılırsak bizi sorumlu tutma. Ey Rabbimiz, bize bizden öncekilere yüklediğin gibi ağır yük yükleme. Ey Rabbimiz, bize gücümüzün yetmediği şeyleri yükleme. Bizi affet, bizi bağışla, bize acı. Sen bizim Mevlamızsın. Kafirler topluluğuna karşı bize yardım et. Yani Amener Resulü diye okuduğumuz ayet-i kerimeler bu ayetleri indirdi. İbn Abbas Efendimiz bir ayetin inişiyle ilgili durumu bize aktarıyor. Bakara 284, 285 ve 286. ayet-i kerimeleri bir daha bir daha okuyalım anlamıyla inşallah. Ahmet bin Hanbel'in müsnedinde 2071. rivayeti de okuyayım. Bugünkü dersimizi böylece tamamlayalım. Abdullah İbni Abbas'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Muaz bin Cebel'i Yemen'e gönderirken şöyle buyurdu. Şüphesiz sen ehli kitap olan bir kavme gidiyorsun. Onları Allah'tan başka ilah olmadığına ve benim de Allah'ın Resulü olduğuma şehadet etmeye davet et. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh demeye çağır. Eğer onlar bunda sana itaat ederler de, yani iman ederlerse, Allah'ın onlara her gün ve gecede 5 vakit namaz farz kıldığını kendilerine bildir. Eğer onlar bunda da sana itaat ederlerse, Allah'ın onlara mallarında zenginlerinden alınıp da fakirlerine verilen zekatı farz kıldığını kendilerine bildir. Şayet onlar bunda da sana itaat ederlerse mallarının iyilerini almaktan sakın. Aman mazlumun bedduasından da korun. Çünkü onunla, yani zulme uğramış olan kimsenin bedduasıyla Allah arasında hiçbir perde yoktur. Direkt Rabbe ulaşır ve yakıcı olur. Mevla bizi korusun. Rabbimizin elçisi kendisinin elçisi Muaz'ı Yemen'e gönderirken ondan bu talepleri var. Ehli kitap olan bir kavme gidiyorsun. Yani dinden imandan haberdar olan, peygamber ahiret bilgisinden haberdar olan bir topluluk bu. Fakat onlar önce Allah'ı tek olarak kabul etmeye, ardından Allah'ın elçisi olarak Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı kabul etmeye, bu şehadete çağır. Bunu kabul ettiler mi? İkinci bir kademe 5 vakit namaz, kulluğun gereği. Bunu iste. Bunu da kabul ettiler mi? Zenginlerden alınıp fakirlere verilecek olan zekat. Eğer bunu da kabul ederlerse Bu işlemi yaparken, bu zekatı alırken aman onların mallarının en iyisini alma. Orta yollu bir alışla onların mallarını al, fakirlerine ulaştır. Bunu yaparken de kimseye zulmetme, mazlumun bedduasına korun ve kimsenin zulme uğramasına da izin verme. Böyle bir ortam yakıcı olacak. Allahu Teala böylesi duaları pek çabuk kabul eder. Dini insanlara aktarırken de bu silsileli tavrı takip etmemiz güzel olacaktır. Önce insanları kulluğa, imana çağırıyoruz. Kulluğu Allah'tan öğrenmeye. Gelin bak, dininizin sahibi Allah'tır. Dininizin sahibi televizyonlar değil. Dininizin sahibi telefonlar değil. Dininizin sahibi piyasa değil. Allahu Teala'dır. Ve dininizi Allah'ın kitabından, peygamberin sünnetinden öğrenin. Derdiniz bu olsun. Bunu kabul ettiniz mi? O zaman bak hayatınızı Allah'ın şekillendirmek istediği şeyler var. Bunun başına namaz geliyor. Bunu kabul edin. Gününüzü, bedeninizi Allah'ın istediği gibi geçirin. Bunu da kabul ettiklerinde bak ama Allah size mal da verdi. Ve bu mal üzerinde Allah'ın hakkı vardır. Ve Allahu Teala bu hakkını kendi kullarına vermenizi istiyor deyip onlara da bunu da söyleyin. Ve İslam'ın etkin ve egemen olduğu bir hayatta mazlumluk olmaz, zulüm olmaz, zulme rıza da olmaz. Ve mazlumun hakkının alınması için bütün Müslümanlar acil davranırlar. Hemen harekete geçerler. Rabbim böyle bir hassasiyeti yüreklerimize oluştursun ve kitabına, sünnetine yakın bir hayatı bize lütfetsin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.